Güzelyurt'tan Aksaray istikametine seyreden Ekrem Güney, idaresindeki otuz beş T L Y yetmiş beş plakalı Suzuki marka hız motosikleti, öğretmen olarak tayin olduğu Güzelyurt ilçesini gezdikten sonra Aksaray'a dönüş yapan Mehmet T yönetimindeki sıfır altı A B Z beş yüz altmış bir plakalı Renault marka otomobille çarpıştı. Kaza sonucu motosiklet yol kenarına savrulurken kontrolden çıkan otomobil ise levhaya çarptı. Motosikletin ve otomobilin hurdaya döndüğü kazada motosiklet sürücüsü Ekrem Güney olay yerinde hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsü ve araçta yolcu olarak bulunan eşi Fadime T, çocukları Hasan Eray T, Hatice Berfin T ve sürücünün kayınvalidesi Nurhan Ş yaralandı. Kazayı gören yoldaki diğer sürücüler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılırken sağlık ekipleri motosiklet sürücüsünün olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan Nurhan Şen'in durumunun ağır olduğu bildirilirken diğer yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olay yerinde hayatını kaybeden motosiklet sürücüsünün cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Aksaray Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.